Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Muhtarın araçta geçiş yok. Kentimiz Ankara Çubuk'tayız. Çubuk ilçemize bağlı olan Camili köyündeyiz. Köy diyorum çünkü biz alışmışız, köylü çocuğuyuz. Efendim, Büyükşehir yasasıyla burası mahalle oldu ama yine de biz köy diyoruz. Ve yanımızda çok değerli aktif muhtarımız var. Aytekin Şen var. Gerçekten ömrünü Ankara'da geçiren bir muhtarımız. Bürokratla, siyasetle, iş hayatıyla kendisini hizmete adayan bir muhtarımız var. Ve şimdi de Camili'nin hizmeti için Camili'ye muhtar seçilmiş. Biz de onun konuğu olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yaylasındayız efendim. Sizin oralar ne ki derler ya. İşte bizim oralar yayla. Sayın Muhtarım merhaba.
Merhaba.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayın Muhtarım, öncelikle Aytekin Şen'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın.
24 Medya olarak.
Aytekin Şen kimdir? Buyurun.
Aytekin Şen, Çubuk Camili Mahallesi doğumlu, 1966.
İlkokulu Ankara'da, liseyi Ankara'da bitirmiş, 30 yıllık esnaf olan bir arkadaşımız. Daha sonra Covid döneminde mahallesine geri dönüş yapmış, mahallesine kendini adapte etmiş, adamış bir vatandaş olaraktan yerleşmiş ve muhtar olmuş, köyüne de hizmet etmeye devam etmiş bir şahıstır. Teşekkür ederim.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Sayın Muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi biliyorsunuz ki muhtarlık.
Sağ olun. Aynen.
Nereden geliyor bu sevda?
Sevda rahmetli Osman amcamın döneminden beri benim çocukluk hayalimdi. Çocukluktan beri de bu siyasetin içerisinde muhtarlık başlangıcı dahil olduğundan dolayı köyümüze de bir şeylerin yapılması, hizmet edilmesi için bu sevda bu.
Gezdiğiniz yerlerdeki hizmeti görünce acaba benim köyümde neden yok?
Aynen, aynen.
Sevdasıyla bu göreve girdiniz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.
Allah razı olsun.
Ama sizlerin şanssızlığı tabii ki bu dönem pandemi, kriz, yangın, sel felaketi Türkiye genelinde bir sıkıntı vardı.
Teşekkür ederim. Var. Biliyoruz.
Bunlara rağmen büyükşehir olsun, ilçe belediyesi olsun imkanlar doğrultusunda hizmete nereden başladınız? 31 Mart'ta seçimi kazandınız. 1 Nisan sabahı hizmete nereden başladınız?
Evet. Seçildikten sonra baktım köyümün acilen ihtiyaçları. Suyla alakalı yani olmazsa olmazı vatandaşın, yani önce doğal olaraktan sağlığımızın büyük tehdit eden suyumuzun temiz bir şekilde gelmesini sağladık. İletişim olaraktan yollarımız, arazi yollarımızda çoğu kazalar vesaireler oluyordu. Arazi yollarımızı, büyükşehirimiz olsun, çok belediyemiz olsun, her ikisiyle de ikili ilişkilerimizin iyi olduğundan dolayı bunlarla istişare ederekten arazi yollarımızı yaptırdık.
Ulaşım tabii ki çok önemli.
Ulaşım en büyük zaten köylünün ihtiyacı ulaşım.
Evet.
Yani yerine göre ekmeğe aşa bakmıyor ama yolda giderken aracının tekerinin patlaması, arabasının motorunun devrilmesi en büyük sıkıntı ve sorun.
Sıkıntı. Yani sağlık açısından da önce sağlık tabii ki kaza olmadan gidip gelmek ister elbette ki.
Aynen, aynen. Öyle o şekilde işte arazi yollarımızı yaptırdık. Bununla beraber mezarlık etrafımızın tel örgülerini, dernek binamızın içini dışını, tadilatlarını, köy derneğimiz var.
Köy derneğimiz var aynı zamanda.
Aşağı yukarı 1000-1200 metrekare, 3 katlı.
Evet.
Bununla beraber ilgileniyoruz.
Dernekle de yine ilgileniyor musun muhtarım? Dernek başkanımız kim?
Yok, dernek başkanlığını önce yaptık. Şu ara bıraktık. Arkadaşlar ilgileniyor. Onlarla beraber.
Peki derneğin aktiviteleri nasıl? Yani mevlüttür, düğündür, cenazedir bu konularla ilgili çalışmalar nasıl?
Şimdi köyde biliyorsunuz vatandaş Ankara'da düğün yapması gerçekten şu atmosferde çok zor. Bir salon 30-40 bin liradan başlıyor.
Evet. Doğru.
Karşılıklı anlaşıyorlar dünürleriyle beraber. Köyde bir kına gecesiyle ertesi günde gelinini getirmek kaydıyla derneğimizin zaten mutfaktan al, dışarıdaki oturma alanlarımızın geniş olması, O şekilde kına gecemizi hallediyoruz ve düğünümüzü bitirmiş oluyoruz.
Hem de birlik beraberlik oluyor.
Ha, birlik ve beraberlik içerisinde ikili ilişkilerinde iyi olması şartıyla güzel bir şekilde düğünleri yapıyoruz.
Örf adetimizi bırakmıyoruz. Evet. Evet.
Bununla beraber cenazelerimiz de genelde dernekten kalkıyor.
Karşılanıyor.
Yani yemeğimizi vesairemizi burada veriyoruz.
Evet. Vatandaş duyarlı mı muhtarım? Yani her şeyi devletten mi bekliyor yoksa hizmet yaptığınız zaman sizlere yardımcı oluyorlar mı?
Şimdi genelde zaten köyde %90'ı ihtiyar nesil. Yani 60, 70, 80, 90'lı yaşlar. Genç nesil kalmadığı için her şeyi bizlerden, devletten bekliyorlar. Yani ne maddi ne manevi olarak da pek fazla vatandaş ilgilenemiyor.
Yani ekonomi durumu fazla iyi olan kimse de yok.
Yani ekonomik durumu da iyi olmadığı için ancak
Geçim kaynağı nedir muhtarım?
mahallemizin, köyümüzün geçim kaynağı büyük ve küçükbaş hayvancılık. Bununla beraber kuru tarım. Kuru tarımda da zaten bizim buralarda 1'e 5, 6, 7 yani 10 vermez. Ondan dolayı da malum ülkenin durumu da malum.
Ağam şahım bir şey değil. Girdiler pahalı.
Yani mazot olmuş 28-30 bin lira.
Evet, kriz var.
Bu atmosferde ekip biçmesi de zor. Çoğu vatandaş babasından, anasından kalma yerleri utanç belası ekmek zorunda kalıyor. Oysa ekmeyecekler.
Anladım.
Neden? Kazancı yok yani.
Peki sevgili muhtarım, bizden sonraki nesil üretim yapmayacak. O zaman ne olacak?
Bizim buralarda kesinlikle üretim yapılacağını ben zannetmiyorum. Ama bir düz ovalarda vesairelerde belki yapabilirler. Ama devletimizin acilen yani bir yetkili olaraktan ben buradan yani köyün sıkıntı ve sorunlarını bilen bir vatandaş olaraktan şunu istirham ediyorum yetkililerden.
Ne olması gerek? Önlem alınması.
Bugün bir yatlarda, gemilerde mazot bildiğim kadarıyla yani yarısının daha altında.
Yarı fiyatına, evet.
Neden çiftçiye, bu üretene, bu köy, vatandaşa yardımcı olan insanlara neden yarı yarıya mazot verilmiyor?
Üretene neden yok?
Ne bileyim ben, bununla beraber destek verilmiyor. Bugün çoğu yerlerde de vatandaş destek alamıyor. Neden? Dedesinden kalma tarlalar var.
Mirasçı çok, evet.
Yani ÇKS'si olsa dahi yani burada devletin desteklemiş olduğu kredi şeylerden de faydalanamıyor.
Yeterli. Peki sevgili muhtarım, biliyorsunuz ki Büyükşehir Yasası'yla mahalle olduk. Bugün şehirdeki vatandaş da seni bir tutuyor.
Evet.
İmar sorunu nasıl?
Benim mahallemde şu an zaten imar yok. İmar olmadığı için de Büyükşehir'e diyoruz ki altyapıyı yap, imar yok, yapamayız. Üstünün asfaltını at, o şekilde yapamıyorlar yani.
Elinizi kolunuzu bağlıyor.
Her taraftan imar elimizi kolumuzu bağlıyor.
Peki desem ki Aytekin Bey'in hayali nedir? Beklentileri nelerdir?
Vallahi şimdi en büyük beklentim altyapı.
Altyapı.
Köyümüzün aşağı yukarı bir 15 kilometrelik asfalt durumu. Bunların yapılması. Bununla beraber dernek binamızın etrafında birkaç yapılacak işlerimiz.
Evet.
Yani gözüken şöyle elle tutulan gözle gözüken işlerimizin acilen yapılması.
Peki bir de yol ağımız var yapılması gereken. O da altyapı bittikten sonra olması lazım.
Evet.
Kilit perke taşı veya beton <coughs> asfalt olması gerekiyor.
Aynen, aynen.
Peki sevgili muhtarım, burada sağlık ve eğitim ne düzeyde?
Aile hekimi düzenli geliyor mu? Eğitim taşımalı sistem mi?
Eğitim taşımalı sistem çubuğa. Vatandaşlar zaten 3 tane mi 4 tane öğrencimiz var.
Kendi imkanlarıyla mı gidiyor yoksa?
Yok, taşımalı devletimizden Allah razı olsun. Onu taşımalı sistemde zaten servisler götürüyor, getiriyor.
Herhangi bir sıkıntı yok onda.
Sağlık sıkıntısı pandemiden sonra aile hekimimiz geliyordu.
Aile hekimi düzenli geliyor mu?
O da gelmiyor artık, bıraktılar.
Evet.
Vatandaş ne bileyim ben bir pansuman olsa dahi merkeze gitmek zorunda.
Bir de yaşlı kesim burası, emekli.
Onu da bizi arıyorlar. Ya muhtarım yarın beni götür getir.
Emekli çok olduğu için, yaşlı kesim çok olduğu için gerçekten bu da büyük bir sıkıntı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki burada içme suyu almayan birkaç mezramız var dediniz. Elektriği olmayan.
Yani benim mahallem 3-4 tane mezradan oluşan ki zaten vatandaş hayvancılıkla uğraştığı için yani köye 5 kilometre, 3 kilometre alanlarda herkesin yaylaları var.
Evet.
Buraya yazın çıkıyorlar, kışın iniyorlardı. Daha sonra köy zaten battal olunca ister istemez geri yaylalardan köye dönüş olmadı. Acilen bu mezralarımızın iki tanesinin elektriği ve suyu yok. Bunların karşılanması, vatandaşların huzurlu, mutlu, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşantısını sağlaması için gerekli şartlar.
Beklenti.
Biliyorsunuz zaten yol, su, elektrik olmadıktan sonra insanoğlunun yaşaması zor.
Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten buna çok önem veriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da ulaşımı olmayan, iletişimi olmayan, suyu olmayan köy, mahalle kalmayacak diye. Aynı zamanda burada iletişim sıkıntısı var. Bizler de bunu yaşadık gazeteci olarak. Geldiğimizde muhtarımızı aradık, ulaşamadık.
Allah razı olsun.
Başkent Ankara'dayız ama
Yani başkent Ankara'da, Ankara'ya 30 kilometre uzaklıkta bir köyde elektrik olmazsa, su olmazsa, yol olmazsa yani bu bizim ülkemizin ayıbı, başka kimsenin ayıbı değil efendim.
bu da yukarıdakilerin ayıbıdır. Anladım. Peki Aytekin Muhtarım, şimdi biz şöyle bir camiyi bir dolaşalım mı?
Dolaşalım hep beraber.
Bakalım bizleri neler bekliyor.
Eksiğimizi, gediğimizi, yani yapılarımızı, her şeyimizi gözle göz görelim.
Hep beraber yerinde röportajımıza devam edelim. Evet sevgili seyircilerimiz, bizler caminin sokaklarına iniyoruz şimdi. Röportajımız devam edecek muhtarımla beraber. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi olarak yine başkent
Karşıdakilerde hiç elektrik şey yok, su yok. Sol tarafta da var.
Evet seyircilerimiz, caminin sokaklarında işte arkamızda bulunan iki tane mezramız var. Muhtarımın röportajda belirttiği gibi elektriği suyu olmayan iki tane mahallemiz var. Kaç nüfus var bu arada muhtarım? Kaç hane var bu gördüğünüz yerde?
Burada şu an 22 tane vatandaş oturuyor.
Su sıkıntısı var, evet.
Su sıkıntısı en büyük problemler, su sıkıntısı.
Beklentiler o yani.
Temizlik biliyorsun yani suyla başlar.
Evet, olmazsa olmaz.
Beklenti acilen olmazsa olmazımız bizim suyumuz.
Efendim, devlete yük olmayan tek millet köylü milleti. Vergisini verir, üretimini yapar. Hizmet istemekte doğal hakkı. Buradaki köylü yetiştirmese şehirdeki ne yiyecek?
Aynen öyle. Bizler dediğin gibi burada yetiştireceğiz.
Evet.
Vatandaşlar orada rahat edecek.
Evet, çok değerli bir konumuz var Ali amca. Merhaba, nasılsın? Eskimeyen bir çınar.
İyiyim, sağ ol efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim satılmış, son ismim Şen. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden
Allah şen etsin hanenizi. Allah hanenizi şen etsin efendim.
sağ ol, teşekkür ederiz.
Aytekin muhtarı tanıyor musun?
Aytekin Muhtar amcamın oğlu olur.
Çalışıyor mu muhtar?
Muhtar çok güzel çalışıyor.
Camiliye hizmet geliyor mu?
Caminin yollarını, bellerini, her tarafını, suyunu, ne gerekiyorsa çok güzel yapıyor.
Evet, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Ben 74 yaşındayım, hiç daha böyle hizmet olmadı.
Evet, demek ki yapıncı oluyor muhtarım, vatandaş gururlu.
Allah razı olsun.
Evet, gezelim bakalım neler göreceğiz efendim.
Vatandaşlarla rağbet milletimiz.
Görüş, buyurun muhtarım.
Teşekkür ederim.
Seyircilerimiz, işte gerçekten ilçede dahi olmayan bir dernek binası var. Yapanın emeğine yüreğine sağlık diyorum. Caminin neden cami olduğunu öğrendik. Efendim burada geçmişte hiçbir köyde cami yokken bu köyde cami varmış. Cuma namazını nerede kılalım diye sorulduğu zaman caminin köyüne kılıyorlar. Cami de oradan gelmiş. Doğru mu? Doğru. Doğru. Şimdi muhtarım burada bir çalışma var.
Düzenliyoruz başkanımıza.
Evet, dernek binamızın etrafında çevre düzenlemesi, ufak tefek tuvaletlerde vesairede tadilatlar var. Yemekhanesinde tadilat var, onlar yapıldı.
Emeği katkıları.
Yapmaya da hizmet etmeye de devam ediyoruz.
Evet. Amcacığım merhaba, nasılsın? İyi. Nasıl köy yapılan hizmetlerden memnun musun?
Memnunuz. Yapılan gelir.
Hizmet geliyor mu? Evet, peki teşekkür ederim. Evet, sevgili muhtarım, şöyle kenara geçelim, kamyon çalışıyor. Millet çalışmalar devam ediyor. Kimlere teşekkür etmek istersin?
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, mütakibinde Büyükşehir Belediye Başkanımıza, mütakibinde Çubuk Belediye Başkanımıza, uzaktan yakından köyüm için ilgilenen tüm eş dost arkadaşlarıma, sivil toplum örgütündeki insanlara, herkese teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese.
Emeği geçen, camiliye bir çivi çakan herkese çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet, sözün bittiği yer. Biz de Aytekin Muhtarıma teşekkür ediyoruz. Efendim her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Aytekin Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyoruz. Caminin beklentisi belli. Yapılması gereken mahalle içindeki yarım kalan yollar, altyapı olmazsa olmazlardan bir tanesi ve su. Efendim birkaç mahallemizde suyumuz yok, elektriğimiz sıkıntımız var. 2022 yılındayız, başkentteyiz, artık bunları konuşmak istemiyorum. İnşallah bir dahaki röportajda bunları da yapılmış olarak ekranlara taşımak isterim. Efendim camiden Allah'a ısmarladık diyorum. Bir dahaki programda başka konuklara görüşmek üzere. Hoşça kalın, bize kalın. Sayın Muhtarım çok teşekkür ediyorum.